Merhaba sevgili koçlar. Sözleşmeli ilişkilerle ilgili etkiler gündemde olacaktır. Devam eden bir ilişkide ortaya çıkan pürüzleri gidermek için görevlendirilebilir, çeşitli temaslarda bulunabilirsiniz. Bugün alacağınız haberler, yapacağınız konuşmalar ilişkinizin geleceğinde çok belirleyici olabilir. Bugün 21 Ekim 2014 Salı, Mars günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 6.30'da Yay burcundaki Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde enerjimiz çok yoğun olabilir ve kontrol etmekte zorlanabiliriz. Huzursuz ve tedirgin enerjiler ilişkilerimizi etkileyebilir. Çevremize karşı çok eleştirel davranabilir, gereksiz detaylara takılabiliriz. Öğleden sonra enerjiler daha dengeli hale gelebilir. Ay 14.12'de Terazi burcuna geçince ilişkiler ve sosyal konular daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Merkür Terazi burcundaki kuzey düğümle birleşeceği için genel olarak iletişimin yoğun olacağı bir gün geçirebiliriz. Bugün alacağımız haberler, karşılaşacağımız kişiler iş ve projelerimizde önemli rol oynayabilirler.